Şimdi arkadaşlar bu yeni gelen projeyi lansmanını yapmak istiyoruz. Bununla alakalı neler yapabiliriz konuşalım. Önce projenin faydaları ne? Bunu konuşalım.
Hı hı. Tamam.
Proje tam neredeydi?
Sincan Saraycık'ta proje.
Saraycık'ta.
Batı Adliyesi'ne çok yakın mesafede.
Tamam.
Konumu çok iyi.
Gordiyon A V M'ye sekiz dakika galiba.
Peki Gordiyon sekiz dakika.
Evet.
Başka? Optimum on dakika uzaklıkta.
Evet, Saraycık Tokilerin hemen yakınında.
Harika.
Evet.
Peki projenin şu an durumu ne?
Proje başladı, inşaatı başladı, devam ediyor.
Bak, baş. Ne zaman teslim?
iki bin yirmi yedi Nisan ayında teslimatlar yapılıp kira başlangıçları bu tarihte başlayacak.
Hı hı. Tamam, harika. Peki bu şu an katılmak isteyen, bu projeden faydalanmak isteyen, e, nasıl bir alım süreci olacak? Ne kadarlık bir hisse verilecek?
on metrekare ve beş metrekare, e, hisseler. on metrekare hisse için bir milyon yüz bin artı K D V.
Hı hı.
beş metrekare içerisinde yarısı. Artı bir de, e, en büyük avantajı, e, bin sekiz yüze yakın da konut yapılacak. Yani A V M'yi besleyecek büyük bir yaşam alanı olacak.
Hı hı. Ha, yaşam alanı içerisinde bir A V M olacak.
Aslına bakarsanız buradaki A S M grubun yapmış olduğu şey bir A V M değil. E, kırk bin metrekare alan üzerine kurulmuş bir yaşam alanı sunuyor.
Hı hı.
Bu da ne demek? A V M müşterilerinin haricinde orada bir oturum var demek.
Hı.
Oturumdan kaynaklı A V M'deki tüm dükkanların sürekli işler halinde olduğu anlamına geliyor bu da.
Hı hı. Ee, peki şu an toplam kaç tane hisse var?
Tabii burada şöyle bir durum var. dört bin tane hissemiz şu anda satı-, e, satış durumunda, fakat bunun bin tanesini şirket kendi bünyesinde tutacak.
Hı. Hı hı.
S P K başvuruları yapılmış olup gayrimenkul kira sertifikası şeklinde ilerleyecekler. Kalan üç bin hissenin de birçoğu şu an hızlıca satılmakta.
Evet.
Ben en son dün konuştuğumda şirketle sekiz yüz sekiz yüz elli tanesini sattık demişlerdi.
Hızlı karar vermek. Satıldı.
Günlük ortalama on on beş tane de satılıyor demişti. Zaten yetmiş beş gün civarında oldu proje başlayalı.
Hı hı.
Ee, evet.
sekiz yüz küsür tanesi satıldı.
Şimdi burada satın alacak olan kişi eline ne almış oluyor? Hangi belgeyi almış oluyor?
Orada, e, şirket, e, satış vaadi sözleşmesi şeklinde bir anlaşma yoluyla ilerleniyor. Bu arada S P K başvuruları yapıldı. iki bin yirmi yedi Nisan ayında, e, proje tamamlanıp kira başlandığı zaman S P K kanalıyla kira sertifikası verilecek. Yani siz aslında burada A V M'nin bir hissedarı olacaksınız. Kira garantili.
Hı hı.
Bugünün hesabıyla ortalama, e, tam bir hisse bedelinde bir milyon yüz artı K D V'de yirmi beş bin lira civarında bir kira beklentimiz var.
Tabii bu iki bin yirmi yedi Nisan'da iki taraflı kazanacaksınız.
elli bini bulur. altmış bini görür.
Hem kiradan hem de bugün bir milyon yüz bin T L olan hisse bedeli belki de çok çok bunun üzerinde.
Mutlaka ki değer görecek.
Şimdi ben şöyle bir araştırma yaptım. Tüm Türkiye genelinde altı yüz elli yedi tane A V M var. Bu A V M'lerin ortalama metrekare satış bedeli yaklaşık dört yüz bin lira bandında.
Evet.
Şimdi bizimkiyle karşılaştırdığımda on metrekare yerin karşılığı dört milyon liralık bir, e, A V M hissesi yapıyor. Ve bunun karşılığında da şu an bir metrekare A V M üç bin iki yüz T L ile dört bin T L arasında da kira getirisi var. Yani şu an hali hazırda bir A V M dört milyon liraya alınıp otuz iki bin, otuz beş bin lira civarında kira getirisi varken burada biz bin yüze alıp yaklaşık yirmi yirmi beş bin lira civarında kira getirisi olacak.
Gelir elde
Ya da bütçesine göre yarım hisse olacak şekilde, beş metrekare olacak şekilde beş yüz elli bin artı K D V'yi alıp yaklaşık on on iki bin lira civarında kira getirisi olacak.
Evet.
E hadi o zaman satalım.
Burada satalım, satmaya başladık zaten.
Sahipler
Burada danışanlarımıza şu bilgiyi de verelim. Saraycık bölgesindeki en büyük proje A S M projesi. Yani toplamda kırk bin metrekare alan üzerine cadde cepheli bir projeden bahsediyoruz. Sadece bir konut, sadece bir A V M olarak düşünmemek lazım bunu. Hiçbir zaman sirkülasyonun bitmeyeceği, e, oturumun sürekli devam edeceği bir projeden bahsediyoruz.
bölgenin de ilk A V M'si olacak zaten.
Aynen öyle ve burada da aslında danışanların şunu bilmesi çok önemli. Sürekliliği olan projeler her zaman kazandırır.
Bu listeler ne?
Bu listeler yarın, e, tekrar üzerinden geçip müşterilerimizle randevulaştığımız ve cumartesi günü bizzat projede sunum yapacağımız, sunum yaptıracağımız,
listesi.
Harika.
yaptıracağımız müşterilerimizin listesi.
Çok iyi.
Sıradayız.
Hadi o zaman başlayalım.
Satalım.
Hadi bakalım.